Bugün neler mi yaptık arkadaşlar? Karaduttan muhteşem. İçine neler koydum? Tahinli, pekmezli. Bunlar da geçen yıldan kalan ve kıtır kıtır. Bir yıl oldu. En ufak bir bozulma yok. Harika, muhteşem. Pestillerim yumuşacık. Ceviz sucuklarım kıtır kıtır yeniyor. O kadar güzel ki. Buzlukta bir kilo kadar karadutum vardı. Akşamdan buzluktan çıkarttım. İyice çözünmüş. Birazının suyunu süzeceğim ve posasız bir tepsi o şekilde pestil yapacağım. Diğer kısmını içinde kulpları da var. Karadutun kulplarını zaten yerken öyle de yemez miyiz? Uzun olanları bazen atarız, bazen öylece ağzımız alır ve yeriz. Bir kısmını da posalarıyla, çekirdekleriyle kulpunu hiç ayırt etmeksizin o şekilde pestil yapacağım. Ben el blenderımı kırdığım için zaten fazla da değil karadutum. Şöyle kevgirimle kaynarken eziyorum bir taraftan. Şöyle küçük bir tenceremin içerisine kevgir ve mutfak bezimi aldım ve içerisine bir tepsilik şöyle karadutun suyunu çıkartıyorum. Suyunu almış olduğum karadutun posasını tekrardan tencerenin içerisine alıyorum. Telefona hafif basmışım, çekim yapıyor zannetmiştim, yapmamış. O arada yarım su bardağı kadar toz şekeri ilave ettim. Şimdi bunu bir güzel çırpıyorum. Fazla şeker ilave etmek istemiyorum. Siz istediğiniz kadar şekeri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim karadutum fazla olmadığı için şöyle bir kaşık bile değil tam mısır nişastası kullanıyorum. Siz başka nişasta da kullanabilirsiniz. Su ile de açabilirsiniz. Ben hemen şöyle çok az birazcık hemen süt ile nişastamı iyice karıştırıyorum. Evet, nişastam çözündü. Gayet güzel kıvamına geldi. Şimdi bunu çırpma telim ile bir taraftan karadutumu karıştırırken, çırparken bir taraftan da yavaş yavaş nişastamı içerisine boşaltıyorum. Eğer bu arada çırpmaz isek topaklanma olur. Bunu dikkat etmemiz gerekir. Biraz sulu oldu ise korkmaya hiç gerek yok. Biraz daha hemen ne ile yapıyor iseniz pestilinizi ya onun sıvısından veya su veya süt ile nişastayı çözüp içine katıp karıştırabilirsiniz. Evet, posalı pestilimin kıvamı gayet güzel oldu. Nişastayı içerisine kor koymaz. Bu arada sürekli karıştırmaz isek tabii ki topaklanma olur. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve sadece suyunu alıyorum. Sadece bir su bardağı kadar olan süzmüş olduğum karadut suyum kaynadı. Şimdi bunun içerisine de yarım yemek kaşığı kadar mısır nişastasını alıyorum.
Ve ben un kullanmıyorum arkadaşlar. Un kullanıldığı zaman biraz sert yapıyor. Sadece nişasta kullanıyorum ben ceviz sucukları ve pestillerde. üç kaşık yemek kaşığı kadar süt ile bunu çözüyorum nişastayı. Evet, aynı şekilde çözülmüş olan nişastamı sadece karadut suyunun içerisine boşaltıyorum çırparak. Çırpmaya devam ediyoruz tabii ki sürekli. Çözülmesi lazım bunun. Zaten nişasta girer girmez içerisine hemen kendini belli ediyor. Sıvı olan şey hemen kalınlaşıyor, yoğunlaşıyor. Zaten bunu bir de ince olarak dökeceğim için bir tepsi. Diğeri posalı biraz kalındı. Tam kıvamına geldi. Evet, şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Gayet güzel pekmez kıvamına geldi. Bakar mıyız? Şimdi tepsimi alıyorum. Tepsimin Pestilimi tepsimin üzerine ince bir tabaka olacak şekilde her tarafı eşit yapmaya dikkat ederek dağıtıyorum. Posasız olan ince karadut pekmezimi tepsime dağıttım. Şimdi kuruması için bırakacağım. Posalı olan karadut pestilimi tepsimin üzerine alıyorum ve eşit olacak şekilde her tarafına dağıtıyorum. Bu biraz kalın, cezeriyeyi andırıyor çünkü posası, çekirdekleri hepsi içerisinde, biraz daha kalın tabii. İlk çevirmeyi tepsinin içerisinde yapmış olduğum karadut pekmezimi çevirdikten sonra alttan üstten hava alması için çamaşır telimin üzerine koydum. Çok daha güzel kurudu. Çünkü altında tepsi olmadığı için aşağıdan da hava aldı. Şimdi kalın olanı çeviriyorum. Kalın olan pestilimi de çeviriyorum. Bu biraz yapışmış, biraz daha kalın olduğu için ara ara tutmuş bak papiyayı. Şöyle bastırarak çıkartıyorum. Fakat çok güzel olmuş. Birkaç yerinde sadece yapışma var. Bakar mısınız? Alttan üstten hava aldığı için de çok güzel oldu. Ve bu da ince olan pestilim. Pestilimin ikisini de içlerine ceviz koyup sarabileceğim ölçülerde ayarlayıp kesiyorum. Pestillerimin içerisine yetebilecek kadar cevizimi robottan geçirdim. Tahin ve pekmez ilave ediyorum. Cevizimi ıslatabilecek kadar. Kuru olmaması lazım. Kuru olursa dökülür. Ve şimdi pestillerimin içerisine bu karışımdan dolduruyorum. İçerisine biraz fazla koyarsanız çok daha güzel, lezzetli olacaktır. Bu ince olanı bir tane daha yapıyorum ve harika bir lezzeti var. İlk yaptığımı yedim. Bir tane de kalın olandan yapıyorum şimdi hemen.
Evet, pestil yapımımı da bu şekilde tamamlıyorum. Gerçekten harika oldu. Bunları tatmanızı isterdim arkadaşlar. Yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bunlar benim geçen yıldan yapmış olduklarım. Bir yıl durmalarına karşı hiçbir bozulma olmadı. Çok güzel. Birçok meyveden yapmıştım ben. Ahududu, böğürtlen, erik, fişne, karadut. Yaz mevsimi çok bereketli bir mevsim arkadaşlar. Bulduğunuz meyvelerden içerisine ceviz, fındık koyabilirsiniz veya hiçbir şey koymanıza bile gerek yok. Robottan geçirin, sadece suyuyla değil. Ben posalarıyla beraber yaptım. Çünkü posaları bağırsak çalıştırdığı için çok daha kıymetli. Ben özellikle onun için sadece suyuyla yapmıyorum. Posasını hiçbir şekilde atmıyorum. Beraber yaptım. Evet, çok güzel, yumuşak. O kadar güzel ki bir yıl durmasına rağmen en ufak bir bozulma olmadı. Pestillerim yumuşacık. Ceviz sucukları kıtır kıtır ediyor arkadaşlar. Harika bir lezzet. Bugün de yine karadut pestili yaptım. İçerisine ceviz, tahinli pekmez koydum ve muhteşem oldu. Bugünkü tarifim de bu kadar arkadaşlar. Abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. Seyrettikten sonra bana destek verirseniz sayenizde sayfam büyür. Çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.